Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulduğunda hangisi dışarıda kalır? Anlamlı bir paragraf oluşturalım arkadaşlar. Kışın karlı ve soğuk uzun gecelerinde hep birlikte şöminenin önünde toplanır, karanlık odada ateş karşısında otururduk. Üçüncü cümlemiz ilk cümlemiz olmalı. Şömineye attığımız çürümüş, eprimiş kütükler içinden çıkan kabuklar kalın ve kırmızı reçinede parlardı. Birinci cümle gelmeli. Bu parıldama duvardaki gölgelere yansır, sonra bir görünüp bir kaybolan fantastik resimler yaratırdı. Dördüncü cümle gelmeli. Sonra da alevleri ve bir görünüp bir kaybolan o küçük fantastik resimleri izlerken derin bir sessizlik olurdu. İkinci cümle gelmeli. Beşinci cümle dışarıda. Şimdi açıklayalım sıralamayı nasıl yaptığımızı. İlk cümle zaten giriş cümlesi. Onu bulduktan sonra ne diyor? Ateş karşısında otururduk. Sonra şömineye attığımız çürümüş, eprimiş kütüklerin içinde çıkan kabuklar kalın ve kırmızı reçinede parlardı diyor. Sonra bu parıldama diyor. Bir önceki cümleyle bağlantılı ve bu cümlede fantastik resimlerden bahsediyor. Sonraki ardından gelen cümlede de o küçük fantastik resimleri demiş. Yani cümleler arasındaki bağlantıya dikkat etmemiz gerekiyor. Sıralama bu şekilde. Beşinci cümlemiz konunun dışında olan bir cümle olduğu için doğru seçeneğimiz Denizli'dir.